Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi Among Us oynayacağız. Bu bugünkü videodan iki double video atacağım. İzlemeyi unutmayın. Önceki videoda yeni oyun daha önceden çekmemiştim. Asphalt sekiz. Onu da izlemeyi unutmayın. Şimdi önceki oyun gibi buglu olmayacak bu oyun. Şöyle tek kişilik seçeceğim hatta. Direkt bir yere giriyorum. Oyun başlasın diyorum inşallah. Bu arada ben sizden önce biraz oynadım. Ve şunu öğrendim. Yani galiba bildiğim kadarıyla. Bu turuncu, turuncuyu seçtiğinizde olma ihtimali biraz daha yüksekmiş. Onun bir şey listesi var. TikTok'ta görmüştüm. Her neyse, umarım başlar. Chat'e de bir şeyler yazıyor. Her neyse, ben oyun başlayınca geliyorum. Evet, başladı. Sonunda başlattılar. Ve ilk turdan Crewmate olduk. Crewmate. <laughs> Bakalım. Öncekine göre biraz daha iyiyim. Artık her şeyi biliyorum. Şuradan mesela yavaş geçireceksiniz. Bak. <laughs> Weapon'a gidelim. Ha, Weapon. Weapon görevi güzel. Çünkü bakın silah. Silahla böyle ben hiç atom yok etmedim. E ne oldu? Katil oyundan çıktı. <laughs> Veya herkes görevini yaptı. Veya evet, dediğim gibi katil oyundan çıktı. Ve bakalım yine girdik. Şapkamı çıkartacağım ya. Ben şapkasız olmak güzel. Yani artık böyle alıştım. Yani bu oyuna deli gibi para yatırmış. Her neyse, ben oyun başlasın yine geliyorum. Evet, başladı. Bu arada Türklermiş. Her neyse. Başladık. Karakter hızını arttırmışlar. Şu navigation'a nereden gideceğim? Her neyse, admindeki görevi yapayım bari. Bir de şöyle yaparsanız görevleri yapabildiğiniz kadar uzaktan yapın. Böylece sizin olmadığınızı anlıyorlar. Yani görev katiller görev yapmıyorsunuz sanıyor. Ben bir taraftan çekiyorum. Aa, kamerada biri şey yapıyor. Aa, biri ölmüş. Ya. Hayır. Kim? Kim mi? Şu böyle bak.
Bence savaş, savaş şey. Bu arada videodayım diye ben yazdım. Şu üstteki, en üstteki. Turuncuyum ben. Player katil. Öyle dediğine göre sensin. Sus. Sas bu arada sus demek değil. Şüphelisin demek. Evet, gördüm, o katil. Player diyorlar. Ben şey dedim. Ben Savaş'tan şüphe, şüpheleniyorum. Ama büyük bir ihtimal herkes player'a verdi. Voting de bitiyor. Evet, player. Aa, savaş gitmiyordur. Skip voting de var. Tie, eşitlik. Yırttı. Yırttı. Ama bu ölecek, ölmeyecekleri anlamına gelmez. Katil değilim bu arada. Ne kamerayı izliyorlar. Ben aslında yem olabilir mi? Yem, kendimi yem yapayım mı? Kameranın yanına atayım kendimi. Orada katil beni öldürür. Sonra onlar da görecek zaten. Olabilir aslında. Şöyle şunu da yaptık. Şöyle ben yem olarak duracağım. Durmayacağım. Ver. Brown diyor. Brown diyor. Security. Secur, security. İyi. Şey diyor. Player. Player. Sus. Player şüpheli. Player şüpheli. Player çok şüpheli. Player bayağı şüpheli hatta. Ben direkt player'a veriyorum. Evet, hadi. Çok oyalanmayın. Zaten süremiz az. Kolayca player'a atın gitsin ya. Boş yere uzatmanın ne manası var?
Çoğu kişi Ahmet'e vermiş. Ahmet'e verseydim keşke. Belki oydu. Skip it voting. Yine eşitlik oldu. Ben şuna basabilir miyim? Basam basamıyorum ha. Oo, otuz saniye var, onu basmam ben. Bakın şöyle yapacaksınız. Şeyden uzak duracaksınız. Aha. Görevleri görmeme sabotajı yapıldı. Yani görevleri göremiyoruz. Hallettiler. Bakayım. Hı. Lav renginde şey yapacağız. Evet, bunu yaptık. Bir de yukarıdaki yapı. Tüm görevleri yapınca zaten bize bilenler bilir. Ha dur. Şu görev şöyle sıralayacaksınız. Ben bunu ilk başta bulamamıştım. Rastgele şifre diye biliyordum. Hop. Ben bu oyundaki görevleri seviyorum. Çok kolay oluyor. Bunu da yaptığımda tüm görevlerim bitiyor. Bitti. Hepsi bitti. Hadi kamera izleyeyim bari. Savaş kamera beni koruyor. Player'da izliyorum şu an. Şu an içeri giren çıkan yok. Ahmet koruyor beni. <laughs> Gördüm. Ahmet. Ahmet. I see. I see. Ahmet. I see. Ahmet. Killer. Ahmet Killer. Ahmet Killer. Ahmet Killer. Ahmet. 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 Yemin. Ahmet yemin. Vallaha. Vallaha.
Çok yemin ettim. Yani Ahmet gördüm artık, inanın. İnsan çabuk inanır ya. He he. He he diyor bir de. Gö- Önümde öldürdün. Aa, oyundan çıkmış. <laughs> Ben size ne dedim? Ya ben size demedim. O diye. İşte böyle adam alırlar aklını. Hadi ben başlatıp geliyorum. Çabuk başladı. Hiç durdurmama gerek yokmuş. Ve yine Crewmate herhalde üçlü killer gireceğim ben. Hatta direkt çıkıp ben giriyorum. Şöyle. Türklü bir yer var fakat girmeyeceğim. Buna. Şöyle girdim direktman. Başlasın, ben geliyorum. Başlıyor. Ve artık ben killer olayım ya yani. Ben artık killer olayım sence? Yani bence killer olamayacağım çünkü bu oyunun bana gıcığı var. Bu videoda hiç olmaz ki. Bak burayı yaptık. Navigation da var. Aha dur. Öldürülmüş. Yeşil yeşil. Ömer. Ömer. Killer. Ki. Ömer killer. Çünkü o şeydi. Bunun direktmen yanından geçti. Direktmen zaten bana inandılar. Ömer kesin bana verdi. Eğer o değilse oho. Evet, bir purple kaldı. Purple. Purple dedi. Purple. Evet, ço- herkes Ömer'e vermiş neredeyse. Bakıyoruz. Oymuş işte. Böyle alırlar aklını. Alırız aklını. Böyle alırlar aklını. İyi ki ilk önce navigation'daki görevi yapmaya gitmişim. Yoksa bulamayacaktım. O ne? What?
Lime is impostor. Lime ne? Lime ne? Lime. Ya Jesus he. Bu. Öyle dediğine göre şu, öyle. Orada ben TikTok'ta şöyle bir şey gördüm. Şey şöyle bir adam, üç tane dört tane adam var. Biri aralarından impostor, bir tanesi şey diyor. Impostor buraya kadar çok iyi oynadı diyor. Diğer ikisi evet diyor. Bir tanesi de teşekkürler diyor. Sonra atılıyor. Ve impostor çıkıyor. Dur. Elmas var. Elmas. Elmas bana. Değersiz elmastır. Ha, ne oldu? Hayır. Purple giymiş bir de Vo'ymuş. Sen Vo'ya oy vermedim. Her neyse. Ben yine bir maç girip geliyorum. Evet. Oyuna girdik yine Crewmate. Ben anasını. Yani kaç görev? Tüm görevleri bana vermişler. Çok. Herkesin önünde. Adam hackermış. Bu kadar hızlı dolduramaz çünkü. O kadar hızlı doldurulmuyor. Yapıyor. O hileyi ben biliyorum. TikTok'ta görüyorum ve kaybettik. Çünkü şu Alone Dark hile. Onu ben gördüm, hile. O kadar hızlı şeyi doldurması imkansız. Yerlerden doldurulmuyor yani. Olabilir ama bilmiyorum. Aha. Turuncu seçilmemiş. Turuncuyu seçtim. Evet, direktman girdik zaten. Hadi ama ben olayım yani biraz da. Aha, bir de iki kişi. İyi bakalım, hadi yine iyiyim. Çorba parası çıktı. Ha, direktman şey vardı. Neyse orayı yaparlar, ben yapayım. Orayı yaparsınız, yapmazsınız. Ha, tamam, adam öldürün. Dur, report edin. Report ettim.
Şaka mısın ya? Ay herkesi öldürdü. Bak diyor ki herkes de çıktı oyundan. Hay Allah'ım ya. Bari bir kişilik gireyim. Bu oyunda bana bunun telafisi vermesi gerek. Yoksa çok pis kızacağım. Adalet. Adalet. Adalet istiyorum. Adalet. Katil oldum diye herkes çıktı. Böyle bir şey olur mu? İnanamıyorum. Her neyse başlıyor. Oyun bana telafisini vermezse deliririm. <laughs> Kolayca eğlenme zamanı. Şimdi şey şeye gireceğim. Şuraya geleceğim ben. Şurada görev yapıyormuş gibi yapacağım. Elektriği keseceğim. Heh. Şu an kimse benim olduğumu düşünmüyor. Ama herkes burada. Herkes biri gitsin. Gitsin kapıyı kapatacağım. Birisi giderse kapıyı kapatacağım. Direktman öldüreceğim birini. Hadi. Biriniz gitsin. Heh. İyi tamam. Burada bir şey, bir şey yapıyor. Çok iyi bir katil. Büyük bir ihtimal. Görmediler, görmediler, görmediler. Görmediler, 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 görmediler. Görmediler. Evet. Dur hangisiydi? Boda. Boda. I see. I see.
Herkes benim diyor. Porplene. <laughs> Ya herkes bana verdi ya. I'm not. Ya herkes neden bana verdi? Ben ne dedim? Kameraya mı bakıyorlardı? Ya <laughs> oyunun bana telafisini yapması gerek yine, çünkü adamlar büyük bir ihtimal hileydi. Bu kadar çabuk bilmeleri imkansız. Yok böyle bir şey çünkü. Öyle bir şey yok. Her neyse, bu son maç olsun. Sonra video bitiyor. Bir de ben şey yapacağım tabi. Ben hep şey yapacağım bir gün. Bir tane şey açacağım. Ya adama bak. Adam beni sinirlendirdi. Şimdi yine katil olacağım. Oldum. Ne yaptığımı çok bazı kişiler bilir. Adamları gıcık edeceğim. Bana öyle demeyecektin kardeş. Boda. I see. Boda. Boda vented. Şu an rastgele sallıyorum. You are. You are. Sensin. Boda'yı suç atıyorum, <laughs> ben değil. Ben de değilim. He hates me.
Oğlum, dersin yok mu?
Ha, doğru. Her neyse, Boda atıldı zaten.
Toprak.
Duydum baba. Ha, o kalsın, tamam. Arkadaşlar, ben gidiyorum. Görüşürüz. Hoşçakalın ve bay bay.